Gel, gel, gel. Ben de seni bekliyordum, gel.
Elim boş döndüm. Kusura bakmayın. Aradığımız bebekle ilgili somut bir şeye ulaşamadım.
Hiç önemli değil. Sen başladığın işi mutlaka bitirirsin.
Bu ne?
Otursana. O zarfın içinde yazılı olanları bir tek ben biliyorum. Ama öldükten sonra ilk sen bileceksin. O zarfı ben ölene kadar açmayacaksın. Başkalarının açmasına da izin vermeyeceksin. Çünkü kötü sonuçlar doğurabilir.
Zarf. Niye bu kadar önemli ki?
E çünkü zengin adamlar vasiyetlerini yazdıklarında çıkan fısıltılar bile gür duyulur.
Söz konusu sizin servetinizse doğru. Dikkat etmek lazım.
İçinde başka bir şey daha var.
Ne gibi?
Onu da ben öldükten sonra anlarsın. Ama merak ediyorsan şimdi açıp bakabilirsin.
Ediyorum. Ama söz verdim.
Ya sen cansın. Sen verdiğin sözde duransın.
Bu zarfın içinde ne olduğunu çok uzun bir süre anlayamayacağız demek. Allah gecinden versin.
Gelsene bir sarılayım ben sana.
Ben izninizi isteyeyim.
Selin. Can burada. Kudret ona bir zarf verdi. İçinde ne olduğunu bilmiyorum ama önemli bir şey olmalı. Çünkü kuyunun bulduğu avukatla hazırladı. Kuyunun bulduğu avukat mı?
Sana bir şeyler çeviriyor demiştim.